Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir, bomba gibidir. Beni soracak olursanız eğer, iyi olmaya çalışıyoruz ya, ne olsun arkadaşlar. Yani iyi diyelim, iyi olalım. Her halimize bin şükür, şükürler olsun. Niyetler ve dilekler gelirken like atmayı unutmayan, beğenisini, yorumunu ve desteğini esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Neyse haliniz bu hafta o çıksın falınızda Oğlak Burcu hanımları ve beyleri. Oğlaklar, kardeşler ile alakalı bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Sanki bir arka dönüklüğü, bir sırt dönüklüğü var gibi. Bir kopukluk var, bir kopuşukluk var. Anlam veremiyorsunuz. Hiç yok yere, sudan sebeplerle aranızda açılmalar olmuş diyebilirim. Eşiniz ve erkek kardeşiniz ile alakalı da problemler yaşadığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Boşu boşuna diyorum ya, incir çekirdeğini doldurmayacak konular yüzünden takışmalar var. Kim bu sizi özleyen arkadaşlar? O kadar çok özlemiş ki sizi. Ahtapot gibi sarılacak resmen. Öyle böyle değil. Kollarının arasına sımsıkı alacak, böyle bırakmayacak gibi kolay biri. Bir hasret gidermeniz oluyor bakın. Hanımlar, beyler. Evlilik hayatınız ile alakalı Oğlak Burcu hanımları. Sizler iş, güç, kariyer peşindesiniz. Karşınızdaki kişi birazcık lay lay lom olabilir. Ya da aşk peşinde olabilir. Zevki sefa peşinde olabilir. Bu kişinin zevkleri bir iki üç değil. Yani birazcık kulağınıza gelenler de var. İnanmak istemediğiniz durumlar var. Ee, ama sezgileriniz kuvvetli diyebilirim. Evli olanlar için söyledim. Aklı, fikri kaypaklıkta bu kişinin. Cinselliğe çok fazla düşkün diyebilirim. Öyle ama. Yani bazen diyorsunuz ki ya nasıl birine çattım, nasıl birine denk geldim. Gözünün birisi dışarıda gibi. Yani bir gözüyle size bakıyor, bir gözüyle ortamı kesiyor. Bunun farkındasınız. Hepiniz için geçerli değil, biriniz için geçerli. Yani ben bu işe nasıl girdim, nereden girdim, böyle bir çapkın yani kişiye nasıl denk geldim dediğinizi duyar gibiyim.
Açgözlü değil aslında ama bilemiyorum artık. Birinin kayığına gitmiş, binmiş, ilerlemeye çalışan birisi var. Ee, şu an bir kararsızlığı var. Bu sizin bir yakınınızda olabilir, bir tanıdığınızda olabilir. Uzaklık var ama böyle bir bağ var gibi. Ee, bu kişiye bir uyarıda bulunacaksınız. İyice düşün, taşın, ona göre hal, hareket yap gibi. Eski dostlardan bir haber gelecek size. Tanıdığınız, bildiğiniz, böyle bir ara zaman geçirdiğiniz kişiler, komşu olabilir, eski bir tanıdık yani. Ee, bu kişinin bir başarısı mı desem, sizi bir onure edecek, bir gururlandıracak, hoşunuza gidecek yani. Çünkü başarı, zafer insanı olduğunuz için başarılı olanları da çok seviyorsunuz. Toprak grupları hep öyledir ama. Yani böyle e, güzel paralar kazandığını mı ya da bir baltaya sap olmayan birisinin artık bir baltaya sap olduğunu mu duyacaksınız? Böyle bir üniformalı birinden ya da bir askeriyeden size bir haber gelebilir. Resmi kıyafetli birisi çıkmış. Kader kader diyorsunuz. Yani anamı ağlattın dediğinizi duyar gibiyim. En değer verdiğiniz, en sevdiğiniz kişiler pembenin resmen kapkara olduğunu size göstermiş gibiler. Kafanız bazen gitmiyor değil böyle yerlere. Yemekhane olabilir. Böyle bir yerden böyle bir iş teklifi alacak siz ya da bir yakınınız var gibi. Ama çok fazla e, siz mi hanenizden biri mi müsamaha göstermeyecek sanki. Otur oturduğun yerde diyor gibi. Habire bir hesap kitap içerisindesiniz. Bir iş yeriniz mi var? Ya da evden mi çalışıyorsunuz? Ama muhasebeciniz var gibi. Gene de e, sizler hesap yapmadan duramıyorsunuz. İşinizi sağlam kazığa bağlıyorsunuz. Hakikaten öylesiniz. Bu yüzden başarılısınız zaten. Kimsenin aklına fikrine güvenemem diyorsunuz. Benim aklım ve fikrim olmalı. Çok da otoriter gördüm sizleri. Yani felaket otoritersiniz.
Kuyruklu yalan söyleyen kim? Bu kişinin yalanını yakalayacak gibi görünüyorsunuz. Tecrübeli diye, yetenekli diye, bilgili diye bir kişiyi işe almış olabilirsiniz. Ya bu iş yeri sizin ya yöneticisiniz ama yani aldığınızı alacağınıza pişman olmuş gibisiniz. Şu an güvenilir olsun ama e, hani çalışkan olsun diyorsunuz. İsterse hiçbir iş bilmesin. Yani ben öğretirim, ederim, hepsini yaparım. Lakin kalıcı olsun diyorsunuz. Çok fazla değişiklikler sonucunda yani iş sizi yormamış da habire girip çıkan, bir otur, rayına oturmayan konular sizi yormuş diyebilirim. Her şeyinizi, bakın malınızı, mülkünüzü, paranızı, anahtarınızı, her şeyinizi ama her şeyinizi teslim edip gözünüz arkada kalmadan gidebileceğiniz böyle hani her yere gidebilirsiniz. Böyle bir kişi var aklınızda. Bunun kim olduğunu zaten biliyorsunuz. Buna bir teklif göndereceksiniz ama uygun bir ortamı, uygun bir zamanı ayarlayamamış gibisiniz. Çok fazla da tanımıyorsunuz. Kişisel olarak çözmüşsünüz. Yani bu kişinin e, lafı, sözü, bakışı, konuşması, kalbi, beyni hepsi dilinde sanki yansıyor. Ya ben dürüstlük abidesiyim gibi e, türkü çağırıyor resmen. Böyle biriyle bir işbirliği yapabilirsiniz. Yani böyle bir arayış içerisinde gibi gördüm sizleri. Sevdiğiniz kişiyle şu an aranızda yani serin sular akıyor arkadaşlar. İki gün, üç gün böyle nasıl diyeyim arasa bir hafta aramayan bir kişi var. Araya bu koyduğu soğukluğa anlam veremiyorsunuz. Madem seviyor, neden bu kadar araya soğukluk koyuyor dediğinizi duyar gibiyim. Para yüzünden biriyle davalık olabilir misiniz? Bazılarınız sanki maddi bir konu ile alakalı davalık olduğunuz birileri olabilir. Birazcık hukuksal, maliye konuları gündeminizde olacak gibi. Oturmuş kara kara düşünen birisi var. Oğlaklar, Karadeniz'de hakikaten gemileri batmış bu kişinin.
Düşün düşün çoktur işin. Bir dürteceksiniz bunu yani. Harekata geç. Düşünmeyle bir şey olmaz. Sade senin başına mı kötü olaylar geliyor? Herkesin başına sıkıntılı olaylar, kötü olaylar geliyor bu devirde gibi. Devir öyle bir devir ki kolla kendini ama böyle de salıverme diyeceksiniz. Çok zelzelişlerde bulunan birisi var etrafınızda. Kendini işe ver, güce ver, unut, unut diyeceksiniz her şeyi. Siz öyle yapıyorsunuz çünkü çalışmaktan, işten, güçten kötülük yapanları size düşünemiyorsunuz bile. Evet, bir özleminiz var gibi. Haneniz kalabalıklaşmış, kalabalıklaşmış, birden de boşalmış. Şu an e, yani sevdikleriniz gitmiş de sevmediğiniz biriyle baş başa kalmış gibisiniz bazılarınız. Çünkü hiç haz almıyorsunuz. Sizi bir şekilde gıcık etmeyi, sizi bir şekilde böyle sinirlendirmeyi kendine görev edinmiş, meslek edinmiş bu insan. Böyle gözyaşlarına hakim olamayan da biri var. Gururu çok fazla, inadı çok fazla. Telefonun başında oturuyor, gözyaşlarına hakim olamıyor ama aramıyor da. Haklı olduğu konularda olabilir, bilemeyeceğim artık bayanlar, baylar. Şu an bir kızınız var gibi. Bir oğlunuz olacak. Oğlak burçları. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Şöyle bir karıştıralım. Bu haftanın mesajları sizlere neler diyor. Evet, bakın mahkeme ile alakalı konularınız var ise olaylar lehinize gelişecek diyebilirim. Aşk hayatınız ile alakalı güzel gelişmeleriniz olacak. Birazcık deli toy enerjide olabilirsiniz. Bunu üzerinizden çabuk atlatacaksınız. Kendinizi bazen değil, çoğunlukla böyle bir boşlukta hiç hissedeceksiniz. Böyle birazcık bunalımlar sizi yorabilir. Böyle bir hiçlik sendromuna girebilirsiniz. İnşallah bundan da kurtulacaksınız. Ahlaki konular yüzünden kafanız şişmiş, dolmuş durumda. Hayatınıza bolluğu, bereketi çekeceksiniz. Aşk ve iş hayatınız ile alakalı güzellikler sizleri bulacak. Anlayış içerisinde olacaksınız. Bir yönünüz asabi olsa da bir yanınız anlayışın dibine dibine vuracak diyebilirim. Evet sevgili oğlaklar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.